Tanışmayı istiyorsun ama
Peki siz Dilek'i görmek istemediniz mi hiç?
unuttum bir an.
Unuttunuz mu ya? İnsan çocuğunu, bir çocuğu olduğunu insan nasıl unutur?
Ama iş yoğunluğu var. Yani bir sürü yerlere gittim, ettim, şey yaptım. Yani ben şu anda Burcu'yla yaşıyorum ama Burcu da işi maddiyata döktü.
Onur Bey, bana şaka mı yapıyorsunuz ya?
Yok.
Hayır Ayşegül Hanım.
İnsan, insan bir çocuğu olduğunu nasıl unutabilir ya?
İnanın icra dosyası şey olmasa ben de bilmiyorum.
Yani şimdi şimdi bu olayları öne sürdü.
Yani bunun ileride karşıma tekrar çıkmasını istemiyorum. Ben onlar da hakkını alsın istiyorum gerçekten.
O kardeşin gelsin. Neyse konuşalım.
Evet, Dilek'le konuşalım her şeyi. Ben de çok istiyorum. Gerçekten gelsin bir yüzleşelim. Özellikle babam da buradayken.
Üzme beni ya.
Sa- babam da buradayken çözülsün istiyorum, hayattayken.
Üzme beni ya. Ayşegül Hanım, yani bu kameralar altında fazla detaylara girme kızım.
Evet. Baba, detaylar dediğin şeyler bizim için önemli olan şeyler. Anlatabiliyor muyum? Ve bunu çözmek istiyorum ben burada. Ben yıllarca kendi kendime
Ayşegül Hanım, haksız mıyım?
bunu yaşamak istemiyorum.
Hangi konuda Onur Bey?
Yani ben tamam bir ilişkiler yaşadım ama yani yaşadığımda da farkında değilim. Üzüntüm vardı.
Hayır, bir şey yaşamış olabilirsiniz. Bunun sonucunda e, evlat sahibi olmuşsunuz. Ama bunlara sahip çıkmamışsınız. Bence bu konuda haksızsınız Onur Bey.
Yani ben yüz bin dolar vermişim ve çocuğum, çocuğumun hayatını yani garanti altına almışım.
Para mı yani her şey?
Birdenbire Burcu bu olayları açığa çıkartmaya çalıştı.
Burcu Hanım'ın başka bir niyeti var, başka bir derdi var çünkü.
Tabii ki de buraya, evet.
Yani e, diyor ki bugüne kadar sahip olduğumuz şeylerde babama, annemle ben destek olduk. E, bir başkasının buna e, ortak olmasını istemiyoruz diyor. Onun derdi e, başka, maddi yani onun derdi.
Eğer eğer kızım benim bana gelirse, bana sana ihtiyacım var baba derse ben de kızımla beraber olurum. Ona da destek çıkacağım.
Yani Ayşegül Hanım, bu zamana kadar hiç birbirlerini tanımayan insanlar oturup da ya sen ne zaman evla- babalık yaptın onlara? Onlar ne zaman senin evladın oldu da bu hale geldi?
Olsun. Yani ben günümü yaşıyorum.
Ya ben o duygu, o
Ben
Geldi.
bağ yok.
onlara da sevgi vermek istiyorum.
Geldi.
Geldi mi? Çok güzel.
Evet. Ben şimdi onun yanına gideceğim, onunla tanışacağım, biraz sohbet edeceğim. İnşallah e, o da sizin yanınıza gelmek ister, siz de tanışırsınız. Ne söylemek, ne paylaşmak istiyorsanız paylaşırsınız.
Her şeyi konuşmak istiyorum. Evet.
E, şimdi sizi bir şansım olsa masasına davet ediyorum ben.
Kızımı, kızım, kızımı görmek için sabırsızlanıyorum.
İnşallah gelir. Bana müsaade.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Baba, Allah aşkına ya ne saçmalıyorsun? Yok kızım görmek için sabırsızlanıyorum falan.
Ya var ya sinirlendim. O benim kızım. Sen de benim kızımsın.
Ya baba yapmacık oluyor bu. Ya yapma Allah aşkına.
Yapma.
Sen nereden gördün de o kızın ne kadar alıştın da yani ne, ne bağınız vardı böyle bir şey söylüyorsun.
İleriye gitme. Ayşegül Hanım her şeyi niye açıklıyorsun? Detayları bilmem neleri.
Baba yapma gözünü seveyim, saçma saçma. Biz buraya bunun için gelmedik.
Kardeşini görmek istiyorsan gör.
Hadi gel bir gidelim, gel kalkalım Allah aşkına ya.
Şey, hayret bir şey ya.
Rahatsız olma lütfen. Otur. Dilek hoş geldin.
Hoş buldum Ayşegül Hanım.
Beni kırmadın geldin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dilek, babandan haberdar mıydın? Yani şeyi aldığında...
Onur Bey'den evet haberdardım. Baba kelimesini kullanmayı tercih etmiyorum çünkü kendisine karşı. Onur Bey'den haberim vardı, evet.
Anladım. Annen sana söz etti.
Evet, annem bana söz etti. Kim olduğunu biliyordum. Onun dışında daha fazla detaylı.
Nasıl anlattı annen sana Onur Bey'i?
Ee, sadece kim olduğunu dediğim gibi biliyordum. Bunun üstüne tekrar tekrar soru sormak sadece annemi üzecekti. Başka, bundan başka hiçbir şey yapmayacaktı.
Ne dedi annen Onur Bey'le ilgili onu söyleyeyim yani. Hani bir mesleğiyle ilgili bir şey.
Sadece bir reklam ajansı olan, isminin Onur olduğunu bildiğim bir insanın babam olduğu gerçeğini bana açıkladı ben küçükken. Onun dışında da dediğim gibi fazla bir bilgi vermedi. Ben kendim hani araştırmak istedim bir zaman sonra ondan da vazgeçtim.
Hiç görmedin değil mi? Karşılaşmadın hiç babanla.
Bir kere arkadaşlarımla bir mekana gittiğimizde e, garsonun Onur Bey diye bir seslendiğini duydum.
Baba.
Yani gayri ihtiyari dönüp baktığımda hani annemin tarifine de uyuyordu. Babama benzettim açıkçası. O olduğunu düşünüyorum. Sadece o zaman gördüm. O da karşılaşma yani.
Peki ne anlattı e, annen? Sadece mesleğini söyledi, isminin ne olduğunu söyledi. Peki sen daha sonra diyeyim kendi araştırmalarınla Onur Bey'le ilgili neler buldun? Yahut annene demedin mi anne hani babam bu da, e neden siz yan yana değilsiniz? E neden ben babamı göremiyorum falan yani.
Annem çok güçlü bir kadındır Ayşegül Hanım ve beni de tek başına büyüttü.
Hı hı.
Ee, bunu yaparken de bana hiçbir zaman bir baba eksikliğini hissettirmemeye çalıştı kendince. Ama tabii ki bir kız çocuğu bunu çok çok fazla hisseder. Ben de ona karşı biraz daha anlayışlı ve olgun davranmak istediğim için bunu onun üstüne giderek sormadım ama altı aylık bir birliktelikleri olmuş Onur Bey'le. Annem çok seviyor onu gerçekten.
Altı ay.
altı ay kadar. Annem onu hala çok seviyor.
Nereden biliyorsun?
Yani annemi tanıyorum.
Annen evlendi mi daha sonra?
Annemin gözünün içine baktığımda hala onu e, sevdiğini görebiliyorum.
Evlilik yap.
Hayır, daha sonra hiç evlilik yapmadım.
Evlenmedi.
Hayır. Annem altı ay süreyle Onur Bey'le beraber oluyor. Ee, sonrasında bana hamile kaldığını öğreniyor ve bunu Onur Bey'e söylüyor. Ee, Onur Bey de beni aldırmasını anneme rica ediyor.
Ee, bundan sonra annem beni aldırmayı düşünmüş açıkçası. Doktora gitmiş, doktorlarla görüştükten sonra ben bunu yapamayacağım diye doktorun sedyesinden kalktığını biliyorum annemin. Beni aldıracakken ve annem bunu kendi ailesine bile söyleyememiş. Ben doğduktan sekiz ay sonraya kadar, ben sekiz aylıkken bile ailesinin haberi yokmuş.
Saklamış.
Evet.
Nasıl başarmış?
Zaten baba dediğimiz figürden yana bir destek yok. Ee, ailem, annem kendi ailesinden de destek göremediği için annem beni gerçekten tek başına büyüttü. sekiz aylık bir süre kendi ailesinden de saklayarak. Ee, anneme beni aldırması için hiç sevmediğim bir konu. Cidden e, Onur Bey'den dolayı ben para kelimesinden bile nefret ediyorum. E, para teklif etmiş. yüz bin dolar e, beni aldırması için anneme para vermiş sanırım.
Tabii yani hani o şey değildir de hani özür, bir tür özür şeyi herhalde parası değil mi?
Yok. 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 Öyle bir özür olamaz. Yani çünkü e, özür dilemek daha naif bir şeydir.
Bence de be, be, bence de olamaz.
Tabii ki yani aynı fikirde olduğumuzu biliyorum ama belki dinler, belki kalbine dokunur diye söylüyorum eğer bir kalbi varsa. Özür dilemek daha naif bir şeydir. O kadar yüz bin dolarla özür dileyemez bir insan. yüz bin doları beni aldırması için vermiş.
Yani öyle bir şeyin özrün ölçüsü olamaz diyelim yani.
Hayır.
Herhangi bir maddi ölçüsü olamaz.
Gelip özür dilese yeterdi biliyor musunuz Ayşegül? Kendi kızına verdiği sevgiyi bana veremediği için belki zamanında benden özür dilemesi yeterliydi yani.
Kendi kızı olduğunu biliyorsun. Peki Dilek, e, illaki babasızlığın zorluğunu çektin yaşamında. Yani senin e, şu an hani canını da çok fazla sıkmak istemiyorum ama
İnanın sıkılmaz artık. Çünkü ben yaşıtlarımdan çok çok daha büyük bir kadın olarak ayaklarımı yere basarak büyümeyi hani kendime sürekli öğütledim ve artık benim canımı yakmıyor bunu duymak. Çünkü ben bunu birebir yaşadım. Çok küçükken canım çok yanıyordu. Arkadaşlarım babalarıyla gezdiklerinde vesaire hani gördüğümde biraz hani dramatize etmek istemiyorum durumu ama bunlar gerçek, hayatın içinde var ve ben bunu yaşadım. Artık hiçbir şey benim canımı yakamaz.
çok üzüldüğün zamanlar oldu.
Çok
Babanın yanında görmek istediğin, aradığın zamanlar oldu.
evet. Ama hiçbir zaman yanında bulamadım. Bunu değil yüz bin dolar, yani beş yüz bin dolar da verse kendi parayı neyle ölçüyor bilmiyorum ama hiçbir şekilde bunu telafi edemez. Bunun hakkı hiçbir şekilde ödenmez.
Bir çocuğu yalnız büyütmenin hakkı hiçbir şekilde ödenmez. Şimdi buraya başvurmaktaki amacı ne? Gerçekten çok merak ediyorum.
İlla ki ödenmez. Çok üzülüyorum böyle şeyleri duyduğum zaman.